Merhabalar. Evet, şuradan sayfamızı yansıtalım. Telefondan da açalım. Evet. Şöyle telefonumdan da açıyorum. Evet. Şöyle açalım. Evet, 6. sınıfın ikinci ünitesini yapacağız. Evet, merhaba Kıvanç. Evet, İlkay, selam. Hello. Özay, hello. Hocam neden kimse yok? Zannedersem gelirler diye düşünüyorum. Biraz tabii çakışma da olmuş olabilir bu diğer canlı derslerle. Furkan, hello. Evet, 6. sınıfın diğer canlı derslerle çakışabiliyor. 6. sınıfın ikinci ünitesini yapacağız. Yummy Breakfast ünitemizin ismi. Evet, arkada Yasemin hello. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Furkan hello. Evet. Evet, şöyle. Bir 4 dakika bekleyeceğim. Arkadaşlarımız şöyle bir toparlansınlar. Yani dediğim gibi bu ara arkadaşlarınız da dersimiz, tekrar söylüyorum, 6. sınıfın ikinci ünitesi. Yani Yummy Breakfast'tan olacak. Konuyu anlatacağım. Eğer vakit kalırsa test çözmüş olacağız. Vakit kalmazsa, çünkü arkasından 7. sınıflara dersim var. Bir dahaki dersimizde komple test çözmüş oluruz. Nuray. Hello, how are you today? I'm fine. I'm pretty good. What about you, Nuray? Evet, şöyle. Evet. Tekrar söylüyorum. 6. sınıfın ikinci ünitesi. Yummy Breakfast. Evet, Yummy Breakfast. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Telefonlarınızdan, WhatsApp'tan. Hocam biz 3. ünitedeyiz. O zaman siz ileridesiniz. Normalde programa göre 2. üniteye daha yeni geçilmesi lazım. Evet, I'm fine, thanks. Evet, diğerleri kaçıncı ünitedeler acaba? Şöyle herkes bir yazsın bakalım. Okulda kaçıncı ünitedesiniz merak ettim. Şöyle suyumuzu da koyalım. Dediğim gibi diğer arkadaşlarımız da hemen 2 dakika sonra dersime başlayacağım.
Evet, ikinci ünite Zeynep demiş. Evet, diğerleri de yazarlarsa. Yeni geçtik hocam ikinci üniteyi Yasemin. Yani normalde öyle olması lazım. Yani ikinci üniteye yeni geçmiş olmanız lazım. İkinci ünite 4 sınıf derken şu anda 6. sınıfın dersini yapıyoruz. Çok iyi oldu ders. Evet, umarım öyle olmuştur. Ortalarda. Çok güzel. Kıvanç daha birinci ünite diyor galiba. Yeni başladık, süper oldu canlı yayın. Evet, yeni başladık dersimize. Bir dakika sonra başlayacağım bakın 40 geçe. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. 6. sınıfın ikinci ünitesini yapacağız. Evet, like demiş Zeynep. Teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma da abone olmayan varsa. Evet, ikinci ünite bitti hocam Nuray. Evet. Biraz sonra, bir dakika sonra dersime başlamış olacağım 40 geçe. Dediğim gibi bu dersimde konuyu anlatacağım, kelimeleri anlatacağım. Vakit olursa test çözmüş olacağız. Eğer vakit kalmasa bir dahaki dersimizde komple ikinci üniteden test çözmüş oluruz. Monday günü ikinci üniteye geçeceğiz. Pazartesi he? Evet, Kıvanç. Evet, konu ne hocam? Konumuz Yummy Breakfast. İkinci ünitenin, 6. sınıfın ikinci ünitesi. Yummy Breakfast. İkinci ünite. Fatma. Evet, derse başlıyorum. 40 geçe başlayacağım dedim. Şimdi önce ünite kelimeleriyle başlayalım. Tekrar söylüyorum. 6. sınıfın ikinci ünitesi Yummy Breakfast'ı yapıyoruz. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Dersimize başlıyoruz. Evet, şöyle büyütelim. Şöyle biraz daha büyütelim. Zannedersem herhalde okunuyordur diye düşünüyorum. Tamam. Evet hocam, çok iyi anlatıyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Teşekkür ederim. Artık dersimize başlıyoruz. Dikkatli bir şekilde beni dinliyorsunuz ve tekrar ediyorsunuz. Evet. Konu dışı dediğim gibi artık selamları da alamayacağım. Konu dışı sohbet mesajlarında yazışmayalım. Bir hatırlatma yapıyorum sadece. Siz zaten sözümü dinlersiniz. Evet, dersimize başlayalım. Şimdi benle beraber lütfen tekrar edin. Çünkü telaffuz çok önemli. Evet, şimdi başlıyoruz.
Bagel, simit. Bean, fasulye. Beverage, içecek. Bread, ekmek. Butter, tereyağı. Cereal, tahıl gevreği. Chocolate. Şimdi tahıl gevreği derken onu söyleyeyim. Kahvaltıda sütle beraber karıştırılıp yeniyor ya. Mısır gevreği, tahıl gevreği o olmuş oluyor. Chocolate, çikolata. Croissant, kruvazan, ay çöreği. Cucumber, salatalık. Decide, karar vermek. Drink, içmek, içecek. Eat, yemek. Flour, un. Food, yiyecek. Fruit juice, meyve suyu. Healthy, sağlıklı. Honey, bal. Hungry, aç. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Junk food, junk food, abur cubur. Muffin, kek. Bu küçük keklere deniyor muffin. Mushroom, mantar. Nothing, hiçbir şey. Nutritious, sağlıklı, besleyici gıda. Omelet, omlet. Orange juice, portakal suyu. Pancake, krep, gözleme. Sausage, sosis. Sugar, şeker. Unhealthy, sağlıksız. Want, istemek. Evet, bu ünitedeki şöyle ifadelerimize bakalım. Enjoy it, afiyet olsun veya bon appetit de diyorlar. Bon appetit, o da afiyet olsun demek. Great, harika. It sounds yummy. Evet, kulağa nefis geliyor. It's all gone. Hepsi bitti. Yani kalmadı. It's my favorite. En sevdiğimdir, favorimdir. No thanks. Hayır, teşekkürler. Mesela would you like some cake? Biraz kek alır mısınız? No thanks. Hayır, teşekkürler. Of course, tabii ki. Elbette. Okay, tamam. Sorry, üzgünüm, özür dilerim. Sure, elbette, tabii ki. What about some orange juice? Evet, biraz portakal suyuna ne dersin? Şeklinde teklif yaparken kullanıyoruz. Ne dersin? Yes please. Evet lütfen alabilirim. Yummy, nefis, enfes. Evet, anlamına geliyor. Evet, sağ taraftan yine kelimelerimizi tekrar edelim.
Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Tea, çay. Coffee, kahve. Milk, süt. Orange juice, portakal suyu. Olives, zeytin. Egg, yumurta. Chocolate, çikolata. Butter, tereyağı. Pancakes, pankek, krep, gözleme. Chips, patates kızartması. Şimdi İngilizler chips diyor buna. Amerikanlar French fries veya fries diyorlar. Patates kızartması. Bu şekilde. Jam, reçel. Cheese, peynir. Cucumber, salatalık. Salami, salam. Honey, bal. Muffin, küçük kek görüyorsunuz böyle. Croissant, kruvazan. Tomato, domates. Cereal, işte mısır gevreği, tahıl gevreği. Bakın sütle karıştırıp kahvaltıda yeniyor genelde biliyorsunuz. Sausages, sosis. Waffle, waffle biliyorsunuz. Fish, balık. Beans, fasulye. Bagel, evet, bagel, simit. Grapes, üzüm. Omelet, omlet. Mushrooms, mantar. Pastrami, pastırma. Evet, benimle beraber tekrar ediyorsunuz. Fruit juice, meyve suyu. Apple juice, elma suyu. Bread, ekmek. Toast, tost. Donut, bakın böyle ondan sonra donut şeklinde. Yani çörek diyebiliriz. Sandwich, tatlı çörek diyebiliriz yani. Donut'a tatlı çörek diyebiliriz. Sandwich, sandviç. Macaroon, evet, bademli kurabiye. Buna da bademli kurabiye diyebiliriz. Genelde bademli oluyor. Cookies, kurabiye.
Evet, şimdi devam edelim. Evet, ünitemizin ismi Yummy Breakfast. Yani enfes kahvaltı, lezzetli kahvaltı, nefis kahvaltı şeklinde. Evet, burayı geçiyorum. Bunları zaten tek tek baktık. Burada tek belki şöyle söyleyeyim bakın. Söylemediğimiz. Bakın en sonunda bars of chocolate diyor. Bar kalıp demek. Yani çikolata kalıpları olmuş oluyor. Diğerlerini zaten hepsini bakıyorum şöyle söylemiş olduk. Tamam. Burayı da geçelim. Evet, burayı geçiyorum. Burayı da geçtim. Evet, burayı büyütelim. Evet. Şimdi like, love. Bir şeyi sevdiğimizi ifade ederken like, love. Bir şeyi sevmediğimizi ifade ederken ise don't like, hate fiilleri kullanılır. Like, love, hate fiilleri her zaman simple present tense geniş zaman ile kullanılır. Love çok sevmek demek. I love orange juice. Ben portakal suyunu çok severim. Like sevmek, hoşlanmak. I like apples. Ben elmayı severim. Love çok sevmek. Like sevmek, hoşlanmak. Don't like sevmemek. I don't like muffins. Ben muffin, küçük kekleri sevmem. Hate nefret etmek demek. I hate croissants. Evet, kruvazandan nefret ederim. I love honey. Ben balı çok severim. It's my favorite. O benim favorim. My sister likes olives. Benim kız kardeşim zeytin, cheese, peynir and tea. Çayı sever. But fakat she doesn't like pancakes or coffee for breakfast. Kahvaltıda pankek, krep ya da kahveyi sevmez. I hate sausages and eggs. Ben sosisten ve yumurtadan nefret ederim. Hate. Evet, burayı da geçiyorum. Büyütüyorum. Şöyle biraz daha büyütelim. Evet, countable, uncountable nouns. Yani isimler İngilizce'de ikiye ayrılıyor. Sayılabilen countable, uncountable sayılamayan isimler. Bazen isimler için miktar belirtilmesi gerekebilir. Miktarını belirteceğimiz nesnenin sayılabilir ya da sayılamayan olmasına dikkat etmeliyiz. Sayılabilen isimlere countable nouns, sayılamayan isimlere uncountable nouns denir. Sayılabilen isimler hem tekil hem de çoğul halde yazılabilir. Sayılabilen isimler. Sayılamayan isimler çoğul halde yazılamaz. Yani sayılabilen isimlere S, çoğul S'si ekleyebiliyoruz ama sayılamayan isimlere çoğul S'si ekleyemiyoruz. Bakın örneklere bakalım. Countable nouns, sayılabilir isimler. Bagel, simidi sayabiliriz değil mi? Bir simit, iki simit, üç simit. A bagel. Bir tanesi ne diyoruz? A bagel. Bir simit. Singular, tekil.
Çoğul yaparken ne oluyor? Five bagels. Bakın sonuna S ekledik. Türkçe larler ekliyoruz biliyorsunuz çoğul yaparken. İngilizce'de S takısı. Bazen gerçi ES geliyor. Şimdi o ayrıntıya girmiyorum. Bazen de Y düşüyor, IES geliyor. Five bagels yani 5 simit. An apple bir elma. Two apples iki elma. Bakın iki oldu mu ne oldu? Sonuna S koyduk. Apples çünkü elmayı sayabiliriz. A tomato bir domates. Two tomatoes iki domates. Bakın burada tek S eklemedik, ES ekledik. Çünkü tomato, tomatoes oluyor. An olive bir zeytin. Three olives üç zeytin. A cucumber bir tane salatalık. Four cucumbers dört tane salatalık. Bakın sonuna S ekledik. Şimdi bunlar sayılabilen isim. Yani sonuna S alabiliyor. Çoğul S'si alabiliyor. Ama sayılamayan isimlere biz çoğul S'si ekleyemiyoruz. Butter, tereyağı. Tereyağını sayamayız. Değil mi? Bir tereyağı, iki tereyağı, üç tereyağı. Honey, bal, bir bal, iki bal şeklinde değil. Ancak bunları nasıl sayabiliriz? Bakın 1 kilo diyebiliriz veya bir şişe diyebiliriz. Bir kavanoz diyebiliriz. O şekilde sayabiliriz. Cheese. Bakın cheese neydi? Peynir. Coffee, kahve. Milk, süt. Tea, çay. Bunlar sayılmaz. Dolayısıyla butters demiyoruz. Honeys, sonuna S eklemiyoruz. Cheeses demiyoruz. Coffees, milks, teas demiyoruz. Bakın bunlar sonuna S takısı almıyor. Evet. Şöyle geçiyorum. Şimdi büyütüyorum. Evet, ikinci ünitede baya bir konumuz var. Konuları anlatalım. Bir dahaki dersimizde de testimizi çözmüş oluruz. Şöyle biraz daha büyüteyim. Evet, A, N, some, any. Şimdi A, N'i nerede kullanıyoruz? Ne demek? Bir anlamına geliyor. Sayılabilen ve tekil olan isimlerle AN kullanılır. Yani sayılabilir ve tekil isimlerin önüne ne getiriyoruz? E ya da N getiriyoruz. İsim sesli harf ile başlıyorsa N. Ne demek sesli harf? A, E, I, U, değil mi? İngilizce'de bakın. A, E, I, U. Bir tane daha vardı. A, E, I, U, O. Evet, O'yu söylemedim zannedersem. Evet, O'yu söylemedim. O'yu da söyledim. Tamam. U'dan sonra O'yu da söylüyoruz. 5 oldu. I have an apple. Bakın ne oldu? Apple E ile başlıyor. Yani sesli harfle başlıyor. A ile başlıyor. A ile başladığı için E getirmedik, N getirdik. Eğer sessiz harfle başlarsa o zaman E getireceğim. Yani benim bir elmam var. Tom has an orange. Tom'un bir portakalı var.
Bakın O'la başladığı için an getirdik. İsim sessiz harfle başlıyorsa a kullanılır. Mesela Betty has a tomato. Bakın T ile başladı, a getirdik. Roger has a croissant. Evet, Roger'ın kruvasanı var. Bakın a getirdik. Çünkü C ile başladı. Bir daha söylüyorum bakın. Sessiz harfle başlıyorsa a getiriyoruz. Sesli harfle başlıyorsa kelimemiz başına an getiriyoruz. Ne zaman? Sayılabilir tekil isimlerde. Şimdi some'la devam edelim. Olumlu cümlelerde sayılabilen ve sayılamayan isimlerle some ifadesi kullanılabilir. Bakın sayılabilen ve sayılamayan isimlerle. Ne demek? Biraz, birkaç anlamına geliyor. I have some oranges in my basket. Yani sepetimde birkaç portakal var. Bakın some orange. Orange sayılabilir ama sayılabilir çoğul olması lazım. Some orange demiyoruz, oranges diyoruz. Some oranges şeklinde. Bakın Lily has some milk sayılamayan ismin önüne gelmiş. Lily has some milk in her glass. Yani Lily'nin bardağında biraz süt var. Tekrar söylüyorum bakın some'ı olumlu cümlelerde sayılabilir çoğul ya da sayılamayan isimlerin önüne getiriyoruz. Hangi cümlelerde? Olumlu cümlelerde. Evet. Ayrıca do you want ifadesiyle de some kullanılır. Burada soru sormak yerine teklif anlamı vardır. Sorularda some kullanmıyoruz. Sadece soru teklif sorusuysa, rica sorusuysa o zaman kullanabiliriz. Olumsuzlarda da some'ı kullanmıyoruz. Bakın tekrar söylüyorum, some'ı sadece olumlu cümlelerde kullanıyoruz. Ve soru teklif sorusuysa yine kullanabiliriz. Ne gibi bakın? Do you want some cheese? Biraz peynir ister misin? Bu normal bir soru değil. Teklif sorusu. Yani ne teklif ediyoruz? Birisine peynir teklif ediyoruz. Do you want some cheese? Biraz peynir ister misin? Do you want some orange juice? Biraz portakal suyu ister misin? Bakın yine bir teklif sorusu. Gelelim any'ye. Hem olumsuz cümlelerde hem de soru cümlelerinde sayılabilen ve sayılamayan isimlerle any ifadesi kullanılır. Ne demek? Hiç anlamına geliyor. Simon doesn't have any bagels. Yani Simon'ın, bakın burada doesn't olumsuz bir cümle. Hiç demedik. Bagels dedik. Buna da dikkat edelim. Sayılabilir çoğul ya da sayılamayan isimlerle. I don't have any butter on my bread. Ekmeğimde hiç tereyağı yok. Does Matthew have any pancakes? Matthew'in hiç krebi var mı? Bakın soruda any kullandık ve sayılabilir çoğul pancakes dedik. Do you have any coffee? Senin hiç kahven var mı? Bakın coffee sayılamayan bir isim any. Tekrar ediyorum, any'yi nerede kullanıyoruz? Olumsuz ve sorularda neyin önüne getiriyoruz? Sayılamayan isimlerin veya sayılabilir çoğul isimlerin.
Evet, şimdi burayı da anlattık. Evet, şöyle büyütelim. Evet, şöyle az daha büyütelim. Evet, offering, accepting, refusing. Yani offering ne demek? Teklif sunma, teklif etme. Accepting kabul etme, refusing reddetme. Şimdi ikram teklif edilirken ve istek belirtilirken şu ifadeler kullanılır. Do you want a, an, some? Söylemiştim. Tekil bir isim sayılabilirse önüne a, an geliyor. Sessiz de başlıyorsa a, sesle başlıyorsa an. Ya da yani do you want teklif olduğu için some da kullanabiliriz. Sayılamayan isimlerde ve sayılabilir çoğullarda kullanıyorduk. Demek ki kalıbımız neymiş? Do you want? İster misin? Mesela do you want some coffee? Biraz kahve ister misin? Do you want some cake? Biraz kek ister misin? Can I have? Alabilir miyim demek. Mesela can I have some cake? Biraz kek alabilir miyim? Yani bana biraz kek verebilir misin? What about some cake? Biraz keke ne dersin? Pastaya ne dersin? Yine bakın teklif yapıyorum. Öneri yapıyorum. Örneklerimize bakalım. Do you want a croissant? Evet, kruvasan ister misin? Do you want an egg? Yumurta ister misin? What about a bagel? Simite ne dersin? Can I have some tea? Biraz çay alabilir miyim? Bakın bunlar do you want? What about? Can I have? Bu şekilde bakın ne yapıyoruz? Offer. Teklif yapıyoruz. Gel, can I have alabilir miyim demek. Rica. Yani request diyelim ona. Ama do you want ister misin? Bir teklif yapıyoruz. What about yine ne dersin? Bir teklif yapıyoruz. Öneri yapıyoruz. Şimdi bu önerileri, teklifleri kabul nasıl edeceğiz? It's my favorite. Evet, favorimdir. Yani yerim. Okay, tamam. Sure, elbette. Of course, tabii ki. Yes, please. Evet, lütfen alabilirim. Yummy, I love. Evet, nefis, çok severim. Eğer teklifi reddedeceksen bana yapılan teklifi ne diyorum? No thanks. Hayır, teşekkürler. No thanks, I don't like. Mesela ne diyelim? Would you like some cake? Biraz kek ister misin? No thanks. Hayır, teşekkür ederim. I'm full, tokum. No thanks, teşekkür ederim. I don't like cake. Ben keki sevmiyorum. Evet, no thanks, I don't want any cake. Hiç kek istemiyorum şeklinde. Evet, şöyle bakıyorum. Başka anlatmadım. Bir şey kaldı mı?
Şimdi saatimiz 3 oldu. Evet, testimizi bir dahaki dersimizde çözmüş olalım. Evet, biliyorum hocam 5 dakika var demişsiniz öbür dersinize. Evet. Dediğim gibi testimizi bir dahaki dersimizde çözeriz. Bugün zaten sayımız da az. Evet, sayımız da az. Zannedersem artık diğer canlı derslerle herhalde EBA dersleriyle çakıştı. Evet, videoyu kapatmadan like atmayı unutmayın. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere. Bir dahaki dersimde ikinci üniteden, 6. sınıfın ikinci ünitesinden test çözmüş olacağız. Evet, see you. Bye bye.